Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün
sizlerle birlikte parkur oynamıyoruz. Bugün sizlerle birlikte
Weightlifting Simulator oynuyoruz. Adam beni uçurdu be. Kendisi de öldü ama. Yok, ölmemiş herhalde.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Afro oynuyoruz.
Arkadaşlar, beni bulan bulur. Beni bul hadi.
Ben bulursam ben bulurum yani.
Ağacın üstündeyim. Hadi bakayım.
Görebiliyoruz bak şuna.
Ya,
Evet bak.
O değilim. Aa, oymuş.
Allah Allah. Yaşatma şükür yapıyor.
İşte. Almanya bayrağı taşıyor arkasında. Sen çalışanları nasıl seversin kardeş? Biz buranın mahalle kekosuyuz ha. Kardeş öyle ölürsün işte.
Berat düzgün konuş.
Adamı uçurdunuz ya. Sus. Sus.
Lan Berkay neredesin lan?
Seni döveceğim. Dövemez miyim? Dur bir dakika. Bekle lan bekle. Sen saklan da ben seni dövmeye geleyim. Neredesin lan?
Bakma benim şeylere.
Gel lan buraya. <laughs> Gel kız buraya. Bak seni döverim ha bak. Bücür halimdeyken.
Gidiyorum.
<laughs> Hiçbir şeyin farkında olmayan ben.
Allah belanı.
Tek attım. Vay kardeş su içiyor. Alperen su içiyor zenci var.
Alperen baba PK.
Ben nasıl 3K'm var benim ya? Oyun bana hile yapıyor. Vallahi hile yapıyor.
Arkadaşlar tek ben eziyim işte.
Daha da mı güçlüsün?
Ben
Sen benden daha da mı güçlüsün?
Ya hadi gel la. Kapışalım. Seni döveceğim. Ham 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 geliyorum.
Boss'a gidelim boss'a.
Seni bir kere öldüreyim mi? Öldürmeyeyim.
Ha boss'a.
Boss gel buraya. Muzul bak kaslarını gösterme. Ben bir kas gösteririm ölürsün. Bana bir şey gelmiş ama. Aa, bana ayak vurma gelmiş, yaşasın, en sevdiğim. Şınav yerine takıyorum bunu. Uçuracağım muzul seni. Şaka döveceğim. Hadi vursana. Vur. Vur. Ben Muzul'u dövüyorum ama canını göremiyorum kesinlikle.
Muzlu ya.
Bak buradaki şey. Ben kaslanıyorum arkadaşlar. Seni kim öldürdü?
Öldürdü. Uçtum zaten adam.
Seni adam mı uçurdu?
Yes. Ben join oldum.
Neye?
Biraz ya. Aa oğlum ben öldüğünü anladım.
Ben de yes dedim. Ben yes dedim.
Ben öldüğünü anlayamadım.
Arkadaşlar burayı kesin yenemeyeceğim ama şansımı denedim. Küçükler beni yenebilir belki.
Aa muzul değil mi?
Evet işte.
Hani yemezsin ki muzulu.
Döverim. 2300 vuruyorum yani. Onun hızını görüyor musun? Son olarak ben kaldım. Beni de yollar oyun. Hadi yolla oyun ya. Haha. Gel buraya Spider-Man. Seninle
Beni şu kız öldürdü ya.
ben onu öldüreceğim, bekle.
Feyza'lı. Feyza'lı Meyza'lı. Evet ben sevgilisi. Arkadaşlar burada sevgilisi var. Evet.
Evet. Evet.
Arkadaşlar.
Evet.
Dur susun. Arkadaşlar gerçekten var ama.
Biraz diyor ama arkadaşlar sevgilisi var.
Dur susun. Daha 5 yaşında sevgilisi var arkadaşlar.
Yok. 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 Var. Var dedi, var dedi.
Çocuk beni dövdü be. Aga be. Kimler dövüyor?
Yok vallahi.
Garip. Sen garip olduğun için. Ya sussanıza ya.
Arkadaşlar Alperen sevgilisini düşünüyoruz yani.
Yes sir. Alperen yes sir. Yes sir. Yes sir. Adamı uçurdum. Aa, o adam beni dövebilir. Onun rankı büyük ama şeyi küçük. Boyu küçük. Ya boyunu küçültmüş. Sen de biraz kaslan da yani.
Bu ne lan? Bu kadar kasım var.
Kimin?
Benim.
329. Ha, o öyle gözüktürüyor. Suratı işte onun. Ama yine de 900'ündesin.
Benim.
Arkadaşlar Muzlu'yu dövmeye gidiyoruz.
Muz yiyor.
Şuna bir ayak basayım da. Bak bana kas göster. Benim boyum senden daha uzun. Ve senden daha güçlüyüm. Bana.
Abi ya ben herkes beni dövüyor.
Aha, boss'un canı gösteriyor.
Kaç? 3 3.
2967.
Sen dövecek misin?
1-1 vuruyoruz.
Ben gelmiyorum.
1-1 burası. Oo adam.
Herkes beni dövüyor. Benim başımda beklesene.
Tamam gel benim başımda çalış sen.
Ben şurada kas yapayım. Bekle dur dur.
Adam hepimize koyuyor ama. Ben de gel biz şu adaların olduğu yerlere gidelim, oraya kadar gelemiyor.
Ama ben ne?
Hayır adalara gitmeyeceğiz. Bak buraya gel gel, koş koş koş. Bak burada beni öldüremedi bak yere yatmasına rağmen. Benim yanıma gel. Vallahi yanıma gel.
Ne?
Gelmezsen ölürsün.
Ölmüyorum zaten.
Arkadaşlar, adam beni kovalıyor. Ve ben şu an 2K'lık yere doğru kaçıyorum. Atkı da yakışmış arkadaşlar. Tabii ki de benden hızlı olamadığı için.
Hurra ne ya?
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunduk. Hepinize görüşürüz. Bay bay.